Evet, ne diye anayasa değişikliği önüme getirirsin? Anayasa değişikliği başlığı altında önüme koyduğun nedir? Benim koca bir imparatorluk mirasının içerisinden, onun e, çöküşüyle beraber var olan enkazın altından, içinden ben bir ulus devlet çıkartabilmişim. Çıkartabildiğimde tahayyül ettiğim, hedeflediğim bu kadar da değildi. Daha fazlasıydı. Fakat o günkü askeri ve siyasi gücüm bu kadarına yetti. Bunu kurtardım. Koca bir imparatorluk enkazından kullan, kurtarmış olduğum bu ulus devleti ve o sayede elde etmiş olduğum hakları, milli haklarımı, milli menfaatlerimi, milli kimliğime ilişkin hakları. Sen ne diye şu gün pazarlık masasına hangi güçle, hangi akla yatırabiliyorsun? Benim şu gün Türkiye Cumhuriyeti Ulus Devleti içerisinde kurucu e, asli unsur olarak Türk milleti adına var olan haklarımın tarihsel dayanağı Osmanlı Devleti'ni kurmuşluğundan gelir. Onun evvelinde Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurmuşluğundan gelir. Onun evvelinde Büyük Selçuklu olarak Anadolu'yu kendime yurt edinmiş olmamdan gelir. Şu günkü Türk milletinin buradaki milli hakları, menfaatleri, kazanımları. Türk milletinin buradaki milli kazanımları sadece bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyeti kuruluşuyla değildir. Böyle bir tarihsel geçmişi vardır. Sen şimdi iki tane kıçı kırık terör örgütü mensubunun dayatmasıyla, o da e, emperyalizmin e, kucağına oturmuş bir terör örgütünün dayatmasıyla bunları benden alacağını sanıyorsun, öyle mi? Bu o kadar kolay olmayacak. Sen kendi devlet eliyle, hükümet olarak çeyrek yüzyıla yayılan e, hükümetin süresince devlet eliyle bir dil oluşturuyorsun orada. Bir yapay millet inşasına girişmiş vaziyettesin. Ben etnisiteleri inkar ediyor değilim. E, kullanılan, konuşulan lehçeleri de inkar ediyor değilim. Fakat et, ulus devletlerde vatandaşlığa dayalı millet vardır. Etnisiteleri reddetmez. Etnisiteler vardır. Fakat millet vatandaşlık tanımı üzerinden e, tamamıdır. Halkın tamamıdır millet. Atatürk'ün el yazısıyla yazmış olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni, dev, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir evet.
Türk milleti denir.
Şeklindedir.